Orta seviye yeni bir okuma parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçayı kendi tecrübelerimizle, daha önceki İngilizce bilgilerimizle ne kadar anladığımızı görmek için bir defa açıklaması olarak okuyacağız. Bu çalışmanın kesinlikle bir diksiyon çalışmasıyla bir alakası yoktur. Sadece ne kadar anladığımızı görmek için yapılmaktadır. Ve sonrasında da ben detaylı olarak sizlere parçanın ne demek istediğini açıklayacağım. Hadi başlayalım. An annoying little brother. Emma and Ethan were siblings. They were like two peas in a pod, inseparable. But there was one problem. Ethan was the world's most annoying brother. Every morning, Ethan would burst into Emma's room to wake her up with a toy trumpet. Emma groaned and buried her head under the pillow. At breakfast, Ethan would send milk droplets flying across the table, slurp his cereal loudly. To Emma's dismay, he would also steal her favorite blueberry muffin. The worst, however, was their daily walk to school. Ethan would skip and hop, singing at the top of his lungs. He didn't care about the glares from the other kids. Emma had had enough. One day she decided to teach Ethan a lesson. She planned a prank. While Ethan was in the shower, she swapped his shampoo with blue hair dye. His blonde hair turned right, bright blue. Emma couldn't help giggling. Underneath all the annoyance, Ethan was Emma's best friend. He made life more colorful in every sense. He was her annoying but lovable brother. Şimdi parçamızı açıklamalı olarak okuyalım. An annoying little brother. Annoying, e, sinir bozucu. Bir sinir bozucu küçük erkek kardeş. Emma and Ethan were siblings. Siblings kardeşler demek. Emma ve Ethan kardeşlerdi. They were like two peas in a pod. Inseparable. But there was one problem. Ethan was the world's most annoying brother. They were like, onlar gibilerdi. Ne gibilerdi? Two peas, iki tane bezelye tanesi gibilerdi. In a pod, bir kabuk. O bezelyenin kabuğu var ya, e, o kabuğun içindeki iki bezelye gibilerdi. Yani aynılardı demek istiyor. Inseparable, ayrılamazlardı. Ayrılamaz demek. Yani birbirlerinden ayırt edilemez anlamında. But there was one problem. Fakat bir problem vardı. Ethan was the world's most annoying brother. Ethan dünyanın en sinir bozucu erkek kardeşiydi veya kardeşiydi.
Every morning Ethan would burst into Emma's room to wake her up with a toy trumpet. Every morning, her sabah Ethan would, burada used anlamında kullanılıyor would, yani yapardı anlamında. Ne yapardı? Burst into, hızlıca girerdi. Emma's room, Emma'nın odasına. To wake her up, onu uyandırmak için. With a toy trumpet. Trumpet ne demek? Ee, zurnaya benzeyen böyle üç düğmeli bir çalgı. Caz müziklerinde özellikle kullanılan. Onunla uyandırırdı onu diyor. Emma groaned and buried her head under the pillow. Emma homurdanırdı ve kükrerdi. And buried, ve kafasını gömerdi. Her head, kafasını gömerdi. Under the pillow, yastığın altına. At breakfast, Ethan would send milk droplets flying across the table, slurp his cereal loudly. At breakfast, kahvaltıda Ethan would send, gönderirdi. Milk droplets, e, süt damlacıklarını flying across, uçurarak masa boyunca. Slurp, şapurdatarak yerde, his cereal, mısır gevreğini loudly, sesli bir şekilde. To Emma's dismay, he would also steal her favorite blueberry muffin. To Emma's dismay, bu bir kalıp ifadedir arkadaşlar. Emma'nın korktuğu başına geldi. He would also steal, o aynı zamanda çalardı. Her favorite, onun favori blueberry e, muffin. Blueberry buradaki şey manasında e, yaban mersini çöreklerini yani aşırıyormuş. The worst, however, was their daily walk to school. The worst, en kötüsü, however, fakat en kötüsü, was their daily walk, onların günlük yürüyüşleriydi, to school, okula doğru. Ethan would skip and hop, singing at the top of his lungs. Ethan would skip and hop, zıplaya hoplaya yürürdü. Singing at the singing, şarkı söyleyerek, at the top of his lungs, böyle ciğeri patlayana kadar, avazı çıktığı kadar bağırarak şarkı söylerdi diyor. He didn't care about the glares from the other kids. He didn't care about, umursamazdı, ilgilenmezdi. The glares, dikkatli bakışlara, from the other kids, diğer çocuklardan gelen. Emma had had enough. Have, had enough, have enough, bir şeye gına gelmek demek. Emma'ya gına gelmişti. One day she decided to teach Ethan a lesson. One day, bir gün, she decided to teach, o öğretmeye karar verdi. Ethan'a a lesson. Ethan'a bir ders öğretmeye karar verdi. She planned a prank. Prank eşek şakası demektir. O bir eşek şakası planladı. While Ethan was in the shower, she swapped his shampoo with blue hair dye. Ethan e, duştayken she swapped, değiş tokuş yapmak demektir swap. His shampoo with blue hair dye. Şampuanını onun mavi saç boyasıyla değiştirdi diyor.
His blonde hair turned bright blue. His blonde hair, onun sarışın saçları e, neye döndü diyor? Parlak maviye döndü diyor. Emma couldn't help giggling. Emma e, durduramıyordu, hakim olamıyordu. Neyine? Giggling'ine, yani kıkırdamasına. Underneath all the annoyance, Ethan and Ethan was Emma's best friend. E, bütün sinir bozuculukların altında Ethan, Emma'nın en iyi arkadaşıydı. He made life more colorful in every sense. O hayatı her anlamda, every sense her anlamda demek, rengarenk yapardı, daha renkli yapardı. He was her annoying but lovable brother. O onun e, sinir bozucu fakat sevimli erkek kardeşiydi. Evet arkadaşlar, burada açıklama olarak okumayı da sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi başlangıçta kendi tecrübelerimizi, daha önceki İngilizce bilgilerimizi ne kadar anladığımızı görmek için bir defa açıklamasız olarak okuduk parçamızı. E, ve bunların doğru olup olmadığını anlamak için ben sizlere e, bir kere detaylı açıklayarak okudum. Burada yeni kelimeler, yeni deyimsel ifadeler ve beraberinde yeni gramer kurallarını öğrendik ve olanları pekiştirdik. Şimdi de öğrenmiş olduğumuz bütün bilgileri daha iyi, daha kalıcı olmasını sağlamak için bir kere daha açıklaması olarak okuyacağız ve çalışmamızdan maksimum verimi elde edeceğiz. Hadi başlayalım. An annoying little brother. Emma and Ethan were siblings. They were like two peas in a pod, inseparable. But there was one problem. Ethan was the world's most annoying brother. Every morning, Ethan would burst into Emma's room to wake her up with a toy trumpet. Emma groaned and buried her head under the pillow. At breakfast, Ethan would send milk droplets flying across the table, slurp his cereal loudly. To Emma's dismay, he would also steal her favorite blueberry muffin. The worst, however, was their daily walk to school. Ethan would skip and hop, singing at the top of his lungs. He didn't care about the glares from the other kids. Emma had had enough. One day she decided to teach Ethan a lesson. She planned a prank. While Ethan was in the shower, she swapped his shampoo with blue hair dye. His blonde hair turned right bright blue. Emma couldn't help giggling. Underneath all the annoyance, Ethan was Emma's best friend. He made life more colorful in every sense. He was her annoying but lovable brother.
Evet arkadaşlar, parçamızı böyle üç defa okuduktan sonra detaylı çalışmamızı bitirmiş oluyoruz ve parçamızı her anlamda hem e, kelime, anlam ve gramer açısından detaylı olarak analiz etmiş bulunuyoruz. Hem de aynı zamanda bunları anlayıp anlamadığımızı pekiştirmek maksadıyla bir defada veya iki defada bunları açıklaması olarak okuyoruz ve parçaya tamamen hakim oluyoruz. Böyle tekrarlı çalışmanın İngilizce öğrenmenize çok fazla, fazla katkısı olacağını düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlanırsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.